Iı, kalk küssün ben seni pislik herif. Rahat bırak beni. Kalk küssün ben. Ah. Ah, kafam. Yürü git lan. Oh, pislik herif. Oy. Tam ortasına geçirdim ha. İşte animasyonun gücü. Oh. Oy, fena geçirdi ha. Oo, sonunda kurtuldum. Ah. Oy, kafam. Nasıl geçirdi manyak. Ah. Oh, o da ne? Ha? Hayır.
Benden ne istiyorsun? Çekil git şuradan. Ah!
Detrelet. Uçan adam geri döndü. Ih. Hı? Elif? Bu sen misin? Aa, inanamıyorum. Seni sonunda buldum kardeşim. Oh. Şimdi o kare kafalıya kim olduğunu soracağım. Sonunda kız kardeşimi bulmayı başardım. Ve o kare kafalı tipsizin tekine de iyi bir yumruk geçirdim. Ve şimdi ona kim olduğunu soracağım. O kim ki kardeşime vuruyor? Kardeşime vurduğu bu yumruğun bedelini ödettim ona. Acaba kim o? Hey kare kafa, sen de kimsin?
Ben Blok Kafa.
Bizden ne istiyorsun? Nereden geldin?
Biz Sait'te gezegeninden geldik ve sizin dünyanızı yok edeceğiz. Ha ha ha.
Hı? Ne? Sait'te gezegeni mi? Psst, Sait'te gezegeni mi? Güldürme beni. <laughs>
Göreceksin. Yakında çok değişik şeyler olacak.
Merak etme. Devamı gelecek. Sonraki bölümlere daha hızlı gelmesini istiyorsanız hemen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu video için saatlerimi harcıyorum. Lütfen.